Arkadaşımla beraber Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sen diğer odunu kır. Neyse arkadaşlar beraber odun kırak. Çalışma masasını ben yapacağım. Arkadaşlar yalnız şurada bir dağ gördüm. O dağa gideriz sanırım. Tamam. Bu şeyden sonra dağa gideceğim. Arkadaşlar dağda kömür daha çok çıkıyor bildiğiniz kadarıyla. Minecraft bilgileri. Abi ne vuruyorsun ya? Ben çalışma masası yapayım. Babamdan vurmak iyi. Şaka yapıyorum şaka. Biz kardeşiz dermiş. Biz arkadaşız kankacığım. Bir daha bana vurma. Yanlış koydum ya. Ya şuradan direkt alayım zaten. Ne gerek var ki? İki tane kazma alabiliyorum. Bir de sana bir de bana. Gel. Gel açıyorum. Adam sen neden çalışma masası yapıyorsun? Neyse ikinciyi al. Arkadaşlar dediğim gibi dağda daha çok kömür çıktığı için ben dağa gideceğim direkt. Abi şu zombiler çok oluyor burada ya. Elma taş alacağım. Arkadaşlar bunun partı en fazla part üçe kadar gelebilir. Şuradaki arkadaşlar taşlardan şey çıkabiliyor. Şu inekleri keseyim ilk başta. Bir kılıç olsaydı keşke de. Bence kılıç yok. Şöyle inekleri keselim. üç tane et çıktı bundan. Okey. Daha da çok abi. Ha neyse sen kes şu, sen inekleri kes. Ha, dağın en tepesine çıkmak var bir de. Abi çok. Aa, buradan taş kasılabiliriz arkadaşlar, geldik. Vallahi arkadaşlar ikimiz de set yapacağız. Ocağı ben yaparım. En az elli tane gerek. Arkadaşlar ben hızlı kırmak için videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kömür buldum. Arkadaşlar videoyu durdururken kömür de bulmuştum. Sen kömürü kırdın. Abi bir de odun kırmak var. Şu odundan bayağı çıkar da. Sende hiç odun var mı? Abi odun kırmak istiyor. Rahatlatıyor. Odun kırmak insan. Sende hiç odun var mı? Sende aa tamam. Şunu çevireyim. Tahta varmış. Şunu çevir. on dört tane oldu. Abi bir tane çubuk için az. Arkadaşlar şu şu ağacı kırayım hızlıca.
Şu ağacı kırayım. Abi bu ağaçları kırmak gibi üşen, üşeniyorum ya. Kanka biraz sen de yardım etsin. Arkadaşlar bundan kaç tane odun çıktı? yirmi otuz. Yine bu otuz iki tane kaç tane oluyor? Havuzu çevir. Vallahi bir altmışlık oldu. Ben çalışma masasımı koyuyorum arkadaşlar. Kendime taştan eşyalar yapıyorum. Arkadaşlar kendimize bir tane çok kılıç yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bir tane kılıç yaptıktan sonra şöyle şey çekelim. Kazma şöyle yapılıyordu sanırım. Şunu şöyle yaptıktan sonra bir de kazma yapıyorum. Çubuk nerede lan? Tamam. Bir an çıldırdım arkadaşlar. Bir tane balta şimdi arkadaşlar. Balta da şöyle yapılıyordu sanırım. Şöyle koyuyorduk. Bir daha arkadaşlar çubuklarımızı şöyle koyduktan sonra bir tane balta yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane kürek yapmak için sonra kürek için de arkadaşlar kürek şöyle yapılıyordu sanırım. Hani bir tane de kürek yaptıktan sonra bitiyor iş. Yok bu benim çalışma masamda arkadaşlar bir de o. Hey baltam var. Ben neden baltayla kırmıyorum ki? Balta çok hızlı kırıyor. Allah arkadaşlar. Abi boğuluyorum. Neyse ben çıkarım arkadaşlar. Zaten kürek olduğu için kürek de buradan. Abi. Tam hızlıca çıktık arkadaşlar. Aa şurada bir dağ daha var arkadaşlar. Şuradan demir bu. Aa kömür buldum. Şu kömürü kazarız. Abi. Şöyle. Şöyle zıpladık mı? Abi zıplayamadım şey. Tutturamadım. Şöyle okey. Aa kömür aldı arkadaşlar. Arka kanka. Aa burada da kömür var. Bu kömür beni alır. Arkadaşlar bu, bu dağlarda demir de çok çıkabiliyor. Demir çıkma olasılığı da var. Arkadaşlar ben size dedim dağlarda çok kömür çıkıyordu. Oo kömür bitmiyor. Ben bol bol kömür. Sen şu kömürü al, ben şeye bakıyorum, dağa gidiyorum. Arkadaşlar şu dağdan demir çıkabiliyor de, derken yine bir kömür buldum. Abi bu kömür kömür cennetine mi geldik lan? Bir stek yaparız galiba. Arkadaşlar bir yirmi otuz tane de kankamda var. Şunu kır. Sen bu kömürleri alsana. Neredesin? Sen şu kömürleri al. Arkadaşlar şu ileride demir var. Yalnız orada zombi mi yok? Şu ileride belki demir çıkar. Bir ihtimal. Abi şu an mesela taşlık alanda arkadaşlar demirin çıkma olasılığı da fazla olabiliyor. Kılıcımı alayım da hızlıca bir tehlikeye karşı önemli.
Şöyle yapsam. Aa, burada bir kömür daha var. Abi. Aha, madene düştüm. Arkadaşlar hay be. Arkadaşlar ben dünyanın en şanslı insanı mıyım? Arkadaşlar demir dedim, demir çıktı. Arkadaşlar ne kadar şanslıyım. Arkadaşlar kankam da demir buldu. Hadi gel demir kazak. Sen oradaki demirlere al. Tamam. Oo arkadaşlar. Ama bende daha çok var. Çünkü arkadaşlar burada daha fazla demir var. Herhangi bir zombi gelmeden sakın ölme ha. Tamam arkadaşlar. Aa, şurada demir var arkamda. Birisi, birisi benim, birisi senin. Kırışırız bunlar. Sende kaç tane demir var şimdi? Bunun beş tanesini sana verip sen de bana demirlerini. Bekle bir dakika. Sen şöyle on sekiz tanesini atıyorum. Bir tane daha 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 atıyorum. Sen de bana biraz demir ver. Kılıcını al da dikkatli ol. Kılıcımızı alalım. Gönder. Aldım. Sonunda. Oğlum çok karanlık be. Korkuyorum. Hadi bismillah. Burada demir var. Ama gözüm yok. El feneri yapsana onu. Bir tane ışık. Sana çalışma masası. Köm. Aa, yaptım ben bir tane. Yok yok, bir tane yaptım. on dört tane yeterli ya. Ben yaptım. Kuruk tane yaptım arkadaşlar. Neredeyse bir stek. O P. Şu demirleri ben alayım. Sana veririm. Sen de şunları kır. Allah arkadaşlar yakında biz ikinci demir set yaparız vallahi. Arkadaşlar part üç, part üçü, part ikide falan demir set yapardık dedik de. Dedim de part ikiye hiç gerek kalmadı vallahi. Part birde direkt set yapabiliriz. Yani. Aa, akşam oluyor. Şu feneri alayım da. Çünkü el fener bitiyor. Kanka gel şu demiri, şuradan biraz daha demir bakalım. Çünkü abi akşam oluyor. Zombilere karşı yap. Ben şuraya meşale koyuyorum. Görme açınız için. Burada hiçbir tehlike gözükmüyor. Aga bu nasıl bir şey lan? Abi madene düştüm de. Burada kömür var. Kömür alırız. Şu sonuçta kömür kömürdür dayı. Abi yanlış koyuyorum. Elimden kayıyor. Sen kömürü kaz gel. Kömürü kırdın mı sen? Hadi gel gel. Geriye kalanını alma ya. Gereksiz. Şu şeyleri alıyorum ki. Meşaleleri alıyorum ha. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar buradan demir çıkar diye beklemiştik de. Abi ne şansıma şansıma hiç demir çıkmadı. Sen şuradaki meşaleleri al. Ben şunu alayım.
Aa şu arkadaşlar şu sağ tarafa gideceğim bir de. Burada arkadaşlar başka madene kazarız sonra. İlk başta kendimize yatacak bir yer bulalım da. Burada hiçbir şey yok çünkü. Buradan çıkak gel. Abi zombiler varsa da savaşırız lan. Ölümüne aşırız. Allah'ım. Abi bak şu üstümdeki blok bana engel oluyor. Tamam. Arkadaşlar ölümüne savaşırız değil mi? Aa orada bir tane zombi gördüm. Aa şurada bir maden daha var, gel gel. La gitmeye tırstım. Neyse hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç. Allah abi. Arkadaşlar Minecraft'ın en şanssız insanı ben miyim gerçekten? Hiçbir şey çıkmadı ya. Ha, bu ne ya? Aa, sen altta mısın? Tam bekle. Şu meşaleyi ben şuraya aydınlatırım. Ama biz aynı yere geldiğimiz yere aynı yere gelmişiz. Burası çok karanlık. Abi bu madenle gel, bu madenle çıkak ya, gereksiz. Çünkü arkadaş bu madende hiçbir şey çıkmadı. Gel gel. Demir mi oldu? Şöyle şöyle şöyle. Aa, altın kasklı zombi. Ben şunu keseyim. Abi. Ay. Bekle şu ayağa kalksın. Abi ben suya gidemem senin için ya. Ben bana ne ya. Altın kaskım olacağıma giderim daha iyi. Kanka gel gel. Ben çıktım madenden ha. Abi gel lan zombi. Sen şununkini kaskını al, ben de şunun kaskını. Aa demir buldum burada. Bekle ben şunu keseyim. Kas çıktı mı? Abi çıkmadı ya. Abi şansımıza tüküreyim ben. Lan sal da şu demiri ben alayım. Abi şu zombiler de salmıyor bizi ya. Peki. Öldü mü? Sal sal. Ya örümcek. Arkadaşlar akşam olunca sorun oluyor işte. Yatak olmayınca sorunlar. Allah arkadaşı. Kırık portal mı? Yok değilmiş. Kırık portalla görebiliriz bazen. Şu an kırık portal falan bulurum da. Ama yapma be. Kırık portal.
Hadi bismillah atlayalım. İnşallah burada kırık portal falan çıkar ya. Part birde arkadaşlar demir set yaparsak çok iyi olur. Part ikide de. Abi hadi şuradan açalım. Şu topraklarla şey yapacağım. Yani zaten artık taşa gerek yok ki. Buradan çıksam şöyle. Şu balkaban olduğu yere git. Arkadaşlar size vallahi diyeyim biz koymadık kesinlikle onu. Vallahi arkadaşlar biz hiç koymadık onu. Bu ne? Bir ben bunu hiç koymadım mesela. Arkadaşlar biz bunu hiçbir şekilde koymadık. Bu ne? Aa, balkabağıymış. Normal. Bir tane köy bulsam köyü yağmalayacağım da. Abi illa ki benim mi? Seni öldüreyim mi illa? Ya. Canım azaltma beni. Bundan çürük et çıktı. Bunun içinde... Abi patlama gerçekten yapmış. Ama abi fake at. Ah. Ben biraz yemek yiyeceğim. Çürük et var lan sadece mantarda. Çürük ete de çürük et alayım envanterimi. Abi ne kadar zehirli olsa da zehirli. Çürük et de iyi doyuruyormuş ha. Normalden fazla doyuruyor. Yani ben arkadaşlar. Kaç tane demirim oldu benim? on iki tane. Senin kaç tane demirin var? Göster bakayım. Sen neredesin? Hatta demirleri bana at. Attın mı? Aynen yirmi altı tane demir oldu. Abi o şey, sen çalışma masasını koysana. Neyse ben koyarım. Neyse sen şu demirleri pişireceğiz. Kömür e, ben şey yapayım. Biraz şey yapayım da. Bir tane çalışma masası yap. Bir çalışma masası diyorum ya. Şu yirmi altı tane demiri koyayım. Sen de kömürü koy. Sen şuraya kömürü koy. Sen şuraya kömürü koy. Ben bir geziye çıkayım. Abi iskelet var burada. O iskelet sorun çıkarabilir.
Şu kasklı zombiyi kesmek istiyorum ama kas düşer şunun eline. Ama iskelet var. Abi neyse ya, gitmek gerek yok. Bal kabağından yemek çıkıyor mu? Yok, sadece blokmuş. Çok iyi. Belki arkadaşlar bunlarla şey yapabiliriz. Demir şeyler. Şunda da eti pişiririm. Bende hiç kömür var mı? Aa arkadaşlar benim bir dakika. Neyse şu kömürü pişireyim. Aa kömür mü var? Çünkü kömür, bütün kömürleri sana atmıştım ben. Şu büftekleri pişirelim. Bir tanesi benim, bir tanesi senin. Dört tane olmuş, bir tane kazma. Bekle bir ilk başta ilk başta kendime bir kazma yapayım, sana da yapacağım. Bir tane, iki tane mi ya? Hatta iki tane kılıç yapalım ya. Sen al, atıyorum kılıcını. Al. Çünkü abi bir kazma yapacağımıza iki tane daha iyi yeterli. Sen şu demirleri topla, sana atıyorum. Şu demirleri sen topla bir. Aha sabah oldu be arkadaşlar sonunda be. Arkadaşlar normalde ölürdük diyecektim de. Yarın köyü aramaya gideceğiz. Şöyle bir çürük etimizden bloklayalım. Kaç tane demir oldu? Kazma yapabiliyor mu? Bir yap bakayım. Bir dene bakayım kazma yapabiliyor mu? Gönder hadi. Beş tane demir çok iyi. Çok iyi bir miktar. Bu beş tane demirle bir tane ne yapsam acaba karar vermedim. Bir tane kü bekle yanlış. Bir tane kürek yapacağım. Bir tane de balta. Ben de kürek. Bir tane kürekle kılıcı aynı anda yere koyayım. Bir tane de demir. Demir. Benim neyi eksik? Kazma eksik. Senin, senin de kazma eksik değil mi? Ben şu beş tanesini bekle yarısını alayım. Şunun yarısını alayım. Al sana yarısı. Abi dört tane attım neyse. Bir tane. İlk başta kendime kazma yapayım, sana da atacağım. Şöyle bir kazma yapalım. Oğlum ben de şey, aa, de şey yok diyecektim de. Ya oğlum. Bir tane kazma yaptım. Benim kaç tane demirim kaldı? Sana iki tane demir kaldı. Al sana iki tanesini attım. Kendime full demirden eşyalar yaptım. Senin kaç tane oldu mu senin demirden? Benim full demirden eşyalar. Tamam arkadaşlar sen kendine setini yap bir dakika. Arkadaşlar şu an demir kılıcım üç.
Abi şey daha meşale fazla varmış bende. Bir daha madene gidersek meşale lazım olabilir. Şöyle meşaleleri al lan, lazım olabilir. Bugün köy aramaya gidiyoruz sonunda be. Ben köy aramaya gideceğim bunu. Arkadaşlar köy bulunca bitiririm video. Allah bismillahirrahmanirrahim geberiyorum. Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım ya, nasıl kadar geberiyorum. Abi bir kırık portal bulsam mükemmel olacak da. İşte bir kırık portal çıksa. Şu balıkları keseceğim ben. Keseceğim. Oğlum kaçmayın kaçmayın ya. Vuramıyorum ki. Doldurun. Abi su zombisi var. Kaç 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 kaç. Abi kırık portal bulsam keşke ya. Kırık portal bulsam rahatlayacağım. Arkadaşlar hadi bugünlük benden buraya kadar arkadaşlar. İyi günler, görüşürüz arkadaşlar.